Selamlar arkadaşlar, merhabalar. Bugün haftanın son iş günü. Yani endeksimiz beş bin dört yüz yirmi bir. Yani yirmi dört puan eksi de. Bana göre yatay. İşlem hacmi normal yetmiş iki milyarda. Yani endekste anormal bir durum yok gibi gözüküyor. BIST yüze. Bizim bugün bir Ereğli'ye bakacağız. Biliyorsunuz son günlerde Ereğli aşağıya, Ereğli yukarı olmaya başladı. Ereğli, Ereğli'deki problem şu an itibariyle yani eksi dört nokta otuz yedi, eksi dört nokta kırk arasında bir eksi gidip geliyor. kırk bir onda kırk bir sekiz arası gidiyor. Yani Ereğli'nin grafiği bu arkadaşlar. Yani ben iki ay öncesine falan bir Ereğli yapmıştım video. Ee, yani burada sizi şunu anlatmak istiyorum. Önce Ereğli ile ilgili e, gündem ne? Ereğli yaptığı bir açıklamayla sanırım dün temettü dağıtmayacağını, yatırımla, yatırımların devam ettiğini ve bu yatırımlar vasıtasıyla yani o döngüyü, para döngüsünü kaybetmemek için, sıkıntıya düşmemek için yani bu, bu seneki aşağı yukarı neti on sekiz milyarlık karını süper yedeğe koyacağını açıkladı. Hiçbir yere para ayırmadı. Yani bu kötü müdür, iyi midir? Bir de bir geri alım programı açıklamış. O da üç yıllık bir program. O da çok endeksi kendi grafiğin tekniğine e, çok fazla etkilemez. Yani buradaki durumu nasıl yorumlamak lazım? Yani borsacı arkadaşlar ne diye yorumladılar bilmiyorum. Bakmadım. Herkes Ereğli konuşuyordu. Yani arkadaşlar bence uzun vadeli Ereğli taşıyanlar için bir problem yok. Yani iyi bir haber olarak da değerlendirilebilir. Yani karını dağıtmayan, kendi kontrolünde tutan şirketin bünyesi güçlü olur. Yani borçlanmada borç, yani zaruri borçlanmaya gideceğim diye uğraşmaz. Yatırımlarında aksama olmaz. Herhangi bir borç ödeme akışında bir sıkıntıya şirket düşmez. Yani düşmez. O, o, o açıdan iyi bir durum. İkinci iyi bir durum bir durumu. Yani arkadaşlar karını dağıtmamış, bünyesinde saklamış olan bir şirketin bünyesi sağlam olur. Ee, güçlü bir şirkettir. Yani şu an için düşüyor gibi gözükse de orta ve uzun vadede bu dağıtılmayan kar şirketi daha güçlü hale getirecektir. Zaten bu fiyat performansında performansında yansıyacaktır. Bunu hemen bugünden yarın olarak değerlendirmeyin. Türkiye'de seçimler yani on dört Mayıs bitmeden yani borsa belli bir stabil bir yere oturmaz. Çünkü günlük e, siyasi açıklamalarla çok fazla doldur boşalt yapar. Bu arada çok fazla e, eğer tecrübeli değilseniz derin suları girip yani yüzeceğim diye uğraşmayın. Biraz sakin kalmaya çalışın. İlk ayda fakir olmazsınız. Çok zengin de olmazsınız. Yani bu dönem, bu dönemi kontrollü olarak atlatın diye tavsiyede bulunurum. Kendim de aynı şekilde davranıyorum. Şimdi yani dedik ki ya temettü dağıtmamasının şirkette, şirkette alakalı hiçbir e, sıkıntısı yok. Daha faydası var. Çünkü şirket yatırımda. Yatırımlar bittiği zaman e, şey artacaktır. E, satışlar art, artacaktır. Bilanço değerleri yükselecektir. Kâr marjı yükselecektir. Uzun vadeli Ereğli taşıyanlar için bir sıkıntı yok dedik. Teknik olarak bakarsak arkadaşlar iki aylık baktığımda ben onu şuralarda bakmışımdır. O zaman için neleri, çünkü şu düşen düşen kanalı attıysam şunun içerisine bakmışım. Çünkü videoya dönüp bakmadım. Arkadaşlar bakın bizim trendimizi şurada kırmış. Bir desteğini kontrol etmiş. Fibonacci ile bir kanalın içerisine girmiş. Ne dedik? üç gün üzerinde kalmazsa, üç gün altında kalmazsa yani kesin hüküm vermiyoruz. Üstüne geçmiş kalamamış. Tekrar dönmüş. Burada üç gün kalamamış. Ertesi gün yukarı tavan, yani tavan tavan gibi yukarı gitmiş. Bu neydi? Ee, deprem vesilesiyle demir çelik ve çimentoda ihtiyaç olacağından, gerekli kapasiteyi kapasite artırımına gideceklerinden, yani bilançoların iyi geleceğinden dolayı arkadaşlar çoğu kişi demir çelik ve çimentoya hücum ettiler. Ve bu tahtacısı da bu fırsatı değerlendirdi, yukarı çekti. Ne yaptı? Gitti, dolandı. Bence tekniğini tamamlamış. Yani illa bunu tıpatıp de- değecek diye bir şey yok. elli dört otuz sekiz değecek diye bir şey yok. Arkadaşımız ne yapmış? elli üç elli üç ellilerde tamamlamış yükselişini. O gün geri vermiş. Arkadaşlar böyle mumları gördüğünüz zaman uçkurunuzu sağlam tutun, uzaklaşın. Yani kural budur. Yani şu mumları gördüğünüz zaman, dipte gördüğünüz zaman avantajdır. Çünkü artık yani satıcılar satıyor ama alıcılar daha çoktur. Karşılıyorlardır. Yukarı çekiyor, çekiyorlardır hisseyi. Bu bir avantajdır. Diplerde. Ama tepelerde bunu gördüğünüz zaman tehlike çanları çalmaya başladı demektir. Hemen tedbir alın, uzaklaşın.
Şimdi zaten ben bunu gördüm kapanışta. Dedim ki Abbas Yolcu bizim şeyi verecekler. Ereğli'yi verecekler. Hem şu primi geri alacaklar. Şunu çimentolarda olduğu gibi. Hem de yani günlükçüler varsa onları silkeleyecekler. İkinci yorum. Yani sizin değerlendirmeniz açısından. Üçüncüsü de şunu diyebiliriz. Demek ki içeriden haber alınmış. Ee, Ereğli'nin temettü dağıtmayacağı ile ilgili bilgisi olanlar, büyük sermaye grupları var. Bunları burada yavaş yavaş boşaltmaya başladılar demek. Ben ne diyorum her zaman? Arkadaşlar haber takip etmekle bu işi kovalayamazsınız. Yani aldık attık on yıllık, on beş yıllık, beş yıllık neyse biz Ereğli'ye altın gibi saklıyoruz derseniz hiçbir problem yok. Ama dönüp dönüp ekrana bakıyorsanız, Ereğli bugün ne olmuş diyorsanız, kârda mıyız, zararda mıyız diye bakıyorsanız bunu haber dinlemekle kontrol edemezsiniz. Ne yapmanız gerekiyor? Yine de diyorum, teknik bilmeniz gerekiyor. Teknik sizi nerede alıp nerede satacağınızı mutlaka söyler. İçeride gelişen sizin bilmediğiniz yönetim katındaki haberler yakın çevrelerine mutlaka sızar. Tahtacı bundan haberdardır. Bunu sizi yedirmeye çalışırlar. İster iyi haberde de ister kötü haberde de. Kural böyle çalışır. Yani hisseyi yukarı götüreceklerse tahtacısı yönetimi der ki bir haber patlatın, götürelim yukarıya. Çünkü artık yeteri kadar hisse çoğunluğunu ele geçirmiştir. Yukarıda boşaltacaksa yukarıda bir kötü haber verdirir sana. Aslında vardır o, rafta duruyordur. Oradan vermeye başlar. Yani haber iki şekilde çalışır. Siz bunlarla koşamazsınız. Yine teknik bilmek zorundasınız. Şimdi burada tekniği bir biliyor olmuş olsak ne yapmamız gerekiyordu? Arkadaşlar bak, şurası Fibonacci destek direnç noktası. Arkadaşımız artık gidemiyor. Ve on günlük yirmi günlüğü kesmiş. Bak şurada kesmiş. Şurada bizim arkadaş on günlük yirmi günlüğü aşağı doğru kesmiş. Burada bir bozulma olduğunu görüyoruz. Hangi kağıttan kağıt olduğundan bağımsız bir olay. Altın grafiği olur, Bitcoin grafiği olur. Hiç fark etmez. Yani sizin bakış açınızı söylemeye çalışıyorum. Sen Alper, sen nerede satardın bunu? Arkadaş ya ben şurada vermeye çalışırdım. Hadi şurada iki bizant ettik. Bekledik. Ben şurada yani dün itibarıyla Ereğli'den çıkmıştım arkadaşlar. Yani ben bugünü beklemezdim. Yani şunu, şunu yedirmezdim. Şimdi Eğer biz bunu sigortalamış burada çıkmış olsaydık beklerdik artık. Ereğli kırk bire mi gelmiş? Biz kaçtan çıkardık bunu? Ortalaması kırk üçten çıkıp kaçmıştık. E kırk üç ile kırk birin arasında ne var diyeceksiniz uzun vadeli olanlarda. Yani çok bir şey yok ama yani burada duracağıyla ilgili bir garantimiz yok. Şimdi bu, bu arkadaş ne yapabilir bir bakalım. Yani teknik söyler. E ben bunu burada çıktım kaçtım abi. Ne haber gelirse gelsin. Yani kötü haber mi gelir, iyi haber gelirse üstünü çıkar, ben bir yerde binmeye çalışırım. Yani üstüne çıktı tutamadım. Aha böyle gitti, burayı tostu geldi, şuralarda bir düzeltme yaptı. Kendine geldi. Abi ben bunu kırk beşte sattıysam veyahut da kırk üçte sattıysam gelirim kırk beşlerde tekrar binerim. Yani bu uzun vadede, orta vadede iki lira aşağıdan iki lira yukarıdan aldım, hiç önemi yok. E buradan satamazsan bunu gelir arkadaşımız otuz yediye yine, yine beş T L gibi bir fiyata seni burayı tutar. E burada duracağının bunun garantisi yok. Kimle pazarlık ettin? Siyasi ekonomik bir kriz çıkar. E, yani Abbas yolcu aşağıya doğru bunu verirler. Yani olayları bu şekilde de- değerlendirin. Tekniği mutlaka takip edin. Tekniksiz olmaz arkadaşlar. Yani burada niye düşüyor, niye çıkıyor? E bir temettü haberi geldi. Yani Ereğli'nin karlılığı mı düştü? Yani temel olarak temel analizdeki verilerde bir şey mi değişti? Hayır, değişmedi. Sadece temettü dağıtmayacak. Kendi bünyesine tutacak. Yani bu parayı zarar etmedi, çarptırmadı, batırmadı. Öyle bir durumu yok. Onun için her şey temel analiz her şeyi açıklamaz arkadaşlar. Şuraya gittiğinde de temel analizde <coughs> pardon. Yani elli dörde gittiğinde de temel analizde de, analizinde bir şey yoktu. kırk bire geldiğinde de temel analizde değişen bir şey yok. Ama arada devasa bir rakam var. Yani e, dokuz on üç lira gibi bir rakam var. Az bir rakam değildir arkadaşlar. kırk liralık, elli liralık bir hissede iyi bir rakam. Yani adam zaten bunu şuradan almış. Hemen şuradan bir bakıverelim. Ne yapmış? Eğer şuradan topladıysa gel cancağızım aksilik yapma. Heh. Pardon. Şuradan yapacağız. Şöyle yaptık. Kaç yapmış abi? yüzde elli yapmış. Bunu kaç günde yapmış? sekiz barda. on, yirmi gün içerisinde yüzde elli yapmış. E bu kar hiçbir yerde yok. Yani tefeci bile bu, bu parayı kazanamaz. Bunu yedirecek yani. Ereğli'yi uzun dönem elinde taşıyan kişi bile olsa, spek de olsa abi bundan kar sağlayacak. Adam sana bedavadan bir temettü için temettü için bu hisseyi doldur boşalt yapmayacak. Bunları bunları bilmek lazım. Zaten seksen derecelik açıyla doksan derecelik açıyla bir hisse yukarı doğru gidiyorsa abi dikkat edin. Bir yerde bir yerde onu vereceklerdir. Aynı hızda geri gelecektir. yüzde doksan bu şaşmaz.
Yani Ereğli için bunları söyleyebilirim. Söylenebilecek. Fiyat olarak nereye gider dersek arkadaşlar, <coughs> bırakırlarsa yarın, yani pazartesi salı yavaş yavaş bırakırlarsa gelecek olduğu yer şu bölge. otuz yedi seksen sekiz, yani şu neymiş, daraltalım, gözüm net görmedi. otuz yedi seksen üç. Abi otuz yedi seksen üç Fibonacci destek direnç noktası. Ama bunu iki yüz günlüğü altta bekliyor. Babalar gibi. otuz yedi otuz üçler, otuz yedi kırklar. Buralarda bir destek noktası var. Buralar güçlü bir destek. Yani öyle basit bir destek değil. Onu bilmenizde fayda var. Gelir buraya toslar. Buradan tekrar güç alır. Yukarı doğru giderse yine bu yüz günlük bölgeyi test edecek. Bugünkü fiyatını. Ondan sonra da dönecek. kırk dört kırk dört otuzları tekrar test edecek demektir. Yani eğer burayı kırarsa, bu iki yüz günlüğü kırarsa, otuz yedi kırkları kırarsa arkadaşlar gelecek olduğu yer otuz üç seksen, yani otuz üç doksanlar otuz dörtler seviyesine bırakırlar. Yani üç günde olmaz bu. Yedire yedire buraya kadar getirirler. Çünkü şeyin e, Ereğli'nin esprisi bitti. Yani temettü beklentisi artık Mayıs, Nisan Mayıs ayları temettü ödeme dönemleri, bir esprisi bitti. Yani temettü için bekleyenler varsa artık bir yıl daha temettü için bekleyeceğiz deyip yani doldur boşalt yapmayı, Ereğli, Ereğli'den çıkıp başka hisselerde trade yapmayı deneyebilirler. Bunları onun için söylüyoruz. Yoksa Ereğli bir hafta önce bizim için hangi değeri taşıyorsa şu an için de aynı değeri taşıyor. Değişen bir şey yok. Ama biz silkeleyecekleri getir götür yapacak oldukları yerleri söylüyoruz. Dediğimiz gibi yukarı giderse de dirençlerini söyledik. kırk dört kırklar. Orayı kırarsa da yine tekrar Fibonacci destek direnç noktası olarak elli dört seksenleri tekrar arkadaşlar test edecek demektir. Siz bu aralıklarda e, trade yapabiliyorsanız elinizdeki siteyle, yani ister tümüyle ister yarısıyla ister üçte bir oranıyla, e, çoğu kişi üçte birle uzun vade taşıyanlar için üçte bir tavsiye ediyoruz. O oranlarıyla doldur boşalt alsat yapabiliyorsanız hisse adedinizi çoğaltarak yolunuza devam edebilirsiniz. O kısa dönem kar zararlarda size avantaj sağlamış olur. Millete hisse tutuvermiş olmazsınız.
Yani Ereğli için söyleyebilecek olduklarım bu kadar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz e, videonun altına yorum yap, yaparsanız çok mutlu olurum. Videomu beğenin. Algoritma böyle çalışıyor. Ne kadar beğeni varsa videoyu yukarı itiyor aramalarda. Yorumlar varsa yukarı itiyor. Onun için yorum ihtiyaç. Yoksa beni övmenize ihtiyacım veyahut da yermenize ihtiyacım yok. Onun için istemiyorum. Bu da ücretli bir ücretli bir şey değil. Yani bir tık yapıyorsunuz, bir kelime, bir yorum yapıyorsunuz veya istediğinizi yazabilirsiniz. O da beni çok mutlu eder. Yani aşağıya tekrar yorumlara incelememi istediğiniz, teknik olarak incelemem istediğiniz hisseler varsa onlar da yazın. İncelemediğimiz var veyahut da uygun hisseler varsa onları da önümüzdeki videolarda inceleyip değerlendirmeye çalışalım. Yani hem sizin bana katkınız, benim de size katkım olmuş olur. Tekrardan iyi hafta sonları diliyorum.